Merhaba merhaba. Faizler yüksek, kimse eve para bağlamıyor. Yatırımlık ev almıyor. Emlakçıların kapısını çalan, ilandaki ev için telefonu çaldıran, arayan yok. Sözün doğrusu yoktu. Belki hala talip yok ama piyasaya evleri ucuza kapatmak için çıkanlar çıkmaya başladılar. Zorda olan, paraya dönmeye çalışan da işte bu teklifi kabul edip ucuza satacak. Peki sonra o parayla aynı semtten ev almak mümkün olacak mı? Piyasayı iyiden iyiye tıkayan neydi? Faizdi. Diyelim satıştan aldığını faize koydu, 6 ayda parayı katlayabilecek mi? Ya da 2 odalı evden 3 odalıya geçebilecek mi? Zor. Senaryo değişiyor. Parayı faize koyup konut alırım planı da, konut satıp faizden para kazanma hayali de bozulmuş gözüküyor. Anlatacağım. Al ya da alma, sat ya da satma değil. Gördüğüm, hatta tanık olduğum bir durumu paylaşacağım sizlerle. Bu bir durum tespitidir efendim. Yani yatırım tavsiyesi değil. Haydi başlayalım. Bu yılın ilk 11 ayında 1 milyon 87 bin konut satıldı. 2015'ten bu yana en düşük seviye bu. Yani tam 8 yıl sonra. İpotekli satışlar düşüyor. Yılın ilk yarısında satışların %21'i için ipotek yapılırken ikinci yarısında ortalama %10'a düştü. Son aylarda ise %6'lara kadar indi. Konut kredisi faizi şu an %40'larda. Finansmana erişim zor. Talep sürekli erteleniyor. Bu fiyattan ev alan az. Ama bir konu var ki tüm diğer meselelerin üzerine çıkmış durumda. Fiyat için talebin düzelttiği beklentiyi mahvediyor. O da ne mi? Elbette arz. Üretim yok. Maliyet çok yüksek. Etkilerini ve beklentilerini de anlatacağım. Konut satıp mevduat faizine yatırmalı mı? Eldeki parayı faize yatırıp konut almak için beklemeli mi? Bu soruların yanıtını da arayacağım. Karar sizin. 2023 yılında altın, konut ve otomobil yatırımı yapmayan kaybetti. Enflasyona yenildi. Merkez Bankası'nda 5 başkana danışmanlık yapmış ekonomist Profesör Doktor Hakan Kara'nın hazırladığı verilere göre çıkan sonuç bu. Manşet bu. Bir anlamda nokta bu. En fazla konut kazandırdı. İTO yani İstanbul enflasyonuna göre tabii. 2023 ortalamasına bakarsak TL mevduat oldukça düşük kaldı. Dolar ve borsada enflasyonun altında yükseldi. 2023'te konut kazandırdı. Evet ama o yılın tamamı için geçerli değil. Faizlerin düşük olduğu dönemlerde oldu. Faiz yükseldiğinde emlakçının kapısını kimse çalmadı. %25 kira sınırı da olduğu için paralar eve bağlanmadı. Oturduğunuz ev dışındaki evinize yani ikinci evden itibaren vergi ödüyorsunuz malum. İkinci ve üçüncü ev içinde kredi çekemiyorsunuz. Bu tablo nedeniyle yaklaşık 4 ay önce konut için bir furya başladı. Mevduat faizleri artınca ki o dönem TL kur korumalı mevduatını vadeli mevduata çevirene %45 faiz sunuluyordu. Hatta sonra bu faizler %50'lere geldi. Hatta bazı bankalarda 50'yi de aştı.
Pek çok kişi parayı eve değil mevduata bağladı. Evini satıp faize gidenler de oldu. Bu furya yeni yıla kadar devam etti. Satmayanlar da satmayı düşündü. Klasik o denklem yani işledi. Faizler yükselirken ev fiyatları düştü. Daha doğrusu enflasyon karşısında eridi. Aylarca aynı değerden ilanda kaldı, eridi de eridi. Ama şimdi dikkat, senaryo değişiyor. 4 ay önceki senaryo neydi? Yatırımlık evi satar, sattığın evin parasını 6 ay faize koyar. O sırada ev fiyatları da dip yapar. Artan parayla da fiyatlar da düşmüşken ev alırım, piyasadan toplarım senaryosu değişiyor. Faiz %47-48'lerden 40-41'lere indi. Hatta kimi özel bankalar, üstelik güçlü bankalar %36-37 ile 40'ın da altına indi. Bunu ilk videolardan itibaren anlatan bendim. Diyelim 4 ay önce evi satıp mevduata koyup parayı artırıp katlayıp iki eski ev alabiliyordunuz. Yani bunu hedefliyordunuz. Şimdi 1. Evi satamıyorsunuz. 2. Satsan da elindeki parayla bırakın iki eski evi, istediğin semtten eski bir ev bile neredeyse alamıyorsunuz. Emlakçıya diyorsunuz ki sattım diyelim, bu fiyata ev bulabilecek miyim? Zor diyor. Ya deprem öncesi ya da başka bir semtten, o da en az 10 yıllık. Ya semt değiştireceksin ya da üzerine en az %40-50 daha koyacaksınız ki aynı semtte eski de olsa alabilirsiniz. Yani sattığınla kalacaksın diyor. Elindeki para da muhtemel o ki çarçur olacak. Yani satmak için kötü, şansın varsa almak için iyi dönem diyebiliriz. Çünkü konutta maliyet sorunu çok başka boyuta çıktı. İyiden iyiye kendisini de hissettiriyor. Enflasyon yani fiyat artışı sadece arz taleple olmaz. Maliyet enflasyonu diye de bir şey var biliyoruz. Üretim maliyetleri o kadar arttı ki fiyatların düşemeyeceği noktaya geldi. Bir raporda şöyle diyor. Artan inşaat maliyetleri yeni yatırım beklentilerini aşağı çekti. Bunu finans uzmanları dile getiriyor. Yatırım olmazsa talep düşük olsa da neye yarar ki? İnşaat maliyet endeksi Ekim ayında bir önceki aya göre %2,20 arttı. Önceki yılın aynı ayına göre ise %65,93 yükseldi. Müteahhitlerse son bir yılda maliyetlerin %200 arttığını söylüyor. İstanbul'da 100 metrekare bir evin 3 milyon liradan aşağı üretilemeyeceğini savunuyorlar. Biz de kâr edemiyoruz diyorlar. Tabii bir de şöyle bir durum var. Benim gibi kentsel dönüşümün tam gaz devam ettiği bir semtte, bir bölgede oturuyorsanız da resim bambaşka. Bildiğiniz şantiyede yaşıyoruz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Her yer inşaat. Abartısız daha önce de söylediğim bir başka videoda. Sadece bizim sokakta en az 20 inşaat var. Hemen yanımızda şu an Belki sesi geliyordur, beton döküyorlar. Yanımızdaki inşaat yıkılıyor, çaprazımızdaki yıkılmayı bekliyor, onun yanındaki yeni bitti, onun yanındaki... Abartmıyorum, böyle şantiyede yaşıyoruz. İnşaat uzmanı oldum. Her yer toz. Kadıköy'de oturanlarda ileride asbest hastalığı olursa hiç şaşmam. Dediğim gibi ciğerlerimiz ve evimiz her yer toz. Yalnız bizim sokakta en az 20 inşaat. Cumartesi gece yarısını geçen saatte bile beton döküp inşaat arabaları kepçe çıkartabiliyorlar. Öyle de rahat çalışıyorlar. Semti adeta ele geçirdiler. Her yer inşaat olunca kiralar da daha katladı. Tekrar bakarız bir gün kiralara da devam edelim. Kendi yakınmamı yaptıktan sonra inşaat bu cephede evet tıkır tıkır işliyor ama tüm Türkiye'ye baktığımızda tablo farklı. Bir sorun daha var. Devam edelim. İyi haber ver <laughs> Melda diyeceksiniz ama bir sorun daha var. Üzgünüm. Bu maliyet artışından da önemli. Deprem bölgesinde çok fazla konut ihtiyacı olduğu için üreticiler oraya yönelmiş durumda. Büyük şehirlerde proje yapmak isteyenlerse işçi bulamıyor, vinç bulamıyor. Bulduklarında da çok yüksek paralar ödemek zorunda kalıyorlar. Peki bu inşaat nasıl yapılacak? Bir de buna kentsel dönüşümü ekleyin benim söylediğim gibi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan da Aralık sonunda mevcutta var olan kampanyayı yeniden duyurmuştu. Oraya da 1 milyon 233 bin daire için başvuru yapıldı. Bunların da inşa edildiğini düşünün üzerine. Normal şartlarda Türkiye'de yıllık 800 bin konut üretiminin yapılması gerekiyor. Ortalama evlilik sayısı 500 bin, boşanmalar 150 bin, 30 bin civarında genç de başka kente okumaya gidiyor ya da yeni mezun olup iş arıyor. Bir kısmı da olmadı ailesinin yanına dönüyor. Geçen yıl depremde 301 bin binada 800 bin küsür daire ya yıkıldı ya hasar aldı. Ne yazık ki yani oturulamayacak vaziyette. 2023'ün ilk 3 çeyreğinde yani 9 ayında 519 bin bina için yapı izni ruhsatı alındı. Yılın son çeyreğinde de 200 bin konut için alındığını varsayalım. Yaklaşık 700 bin konut eder. Önceki yıldan da devreden bir talep var tabii. Bu yıl deprem bölgesiyle beraber yapılması gereken 1,5 milyon konut var yani. Üzerine kentsel dönüşümü de koyduğumuzda görüntü çok daha ağır bir hale geliyor değil mi? Ne dedik? Konutta inşaat maliyetleri çok yüksek. Yeni yatırım yok. Yok denecek kadar az. Yalnızca vatandaş değil, işletmeler de kredi alamıyor. Konut alacaklar kredi bulamıyor. Piyasa durgun. Ama buna rağmen fiyatlar TL bazında düşmüyor. Dolar bazında gerileme evet söz konusu ama seçimden sonra kurda yaşanacak bir artış maliyeti daha da arttırabilir. O zaman birikimli bir etki görülebilir. Bunun böyle olması da çok muhtemel. Bu noktada çok dikkatli olunmalı. Evini satan bir daha yerine yenisini koyamayabilir. Ben gidip konut alın, bu fiyatlar çok ucuz demiyorum. Sadece sektör uzmanları harç bitti, yapı paydos diyor. Buna kulak verin diyorum. Talep düştü diye fiyat düşecek zannetmeyin.
Arz yok, maliyetse çok. Evet, ilanlar duruyor. Belki enflasyon karşısında eriyor. Aynı çünkü bedelle ilanda duruyor ama satıcı tok satıcıysa ne yapıyor? Ya fiyatı revize ediyor yukarı yönlü ya da ilandan çekiyor. Böylesi bir yol ayrımı da var. Maliyet çok yüksek. Şimdi durum bu. Mevduattan kazanır, ev alırım hayali bitti. Harç bitti, işçi gitti, yapı paydos. Talep düşük ama arz da yok. Ama şu amayı da eklemeliyim. Sektörün ve vatandaşların en dikkatle izleyeceği gelişme kampanyanın gelip gelmeyeceği. Üstelik seçim de var. Rekabet kızışırsa seçimde, örneğin %1,20 faizle 180 aylık bir kampanyadan söz ediliyordu değil mi? O da gelirse bu kadar üretim düşüklüğü varken fiyatlar bir anda uçar. Kampanyanın adı bile yeter bu ülkede. O zaman ne diyelim? İyi haberlere. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da iletin. Yorumları da okuyorum. Yorumlara da devam efendim. İyi haberlere. Sağlıkla, varlıkla.